Bu ürünlerle alakalı şimdi açma işlemimizi gerçekleştireceğiz. Kapalıydı bu ürünlerimiz. Gelen misafirlerimizin gelip koklaması, deneyimlemesi için tester ürünleri açıyoruz şimdi. Az önce ben açmıştım bir tane. Bu gayet çiçeksi bir kokuya sahip. Hatta biraz pudralı. Bu da aktif olanı. Bu neymiş? <laughs> Soft modeliymişti. Şimdi aktif modelimizi de açıyoruz. Değişik. Hepsi de yumuşak kokular. Şimdi floral modeli var. Bir de onu koklayalım bakalım. Bunların her birini tek tek kullanırız bence. Bu fresh'i zaten kullanıyorum. Kokusu gayet güzel. Biraz okyanus kokusuna benziyor kokusu. Şöyle bunu da göstereyim. Bunlar kadın modelleriydi. Şimdi iki tane de erkek modeli. Bir tane de kokusuz modelimiz var. Erkekleri de merak ediyorum. Çok alışılagelmiş bir erkek kokusu. Güzel. Bakalım bu nasıl bir koku. Şimdi bu da bakalım. Çok güzel ürünleri ambalajlamışlar. Bu da güzel. Kokuların hepsi çok hoş. Birbirinden güzel. Fresh kokular. Hem kadına hem erkeğe. Bu üründe bunu açmayacağım. Çünkü bunda koku yok. Kokusuz. Her iki cinsiyet içinde unisex bir koku. Unisex bir ürün. Bu ürünü de kullanabilirsiniz. Açmış olduğumuz ürünleri deneyimlemek, kokularına bakmak için MS Ambalaj'a bekliyoruz.